Doktorlar ve hastalar konumdan bağımsız olarak gerçek zamanlı çeviri ile yüz yüze iletişim kuruyor. Onlytaw ile tanışın. Yenilikçi çeviri teknolojisi sayesinde görüntülü görüşmede anlık 18 farklı dilde çeviri alın. Onlytaw sağlık turizminde estetik, diş, saç ekimi ve diğer tüm branşlarda sağlıklı iletişim sürecine yük olan yabancı dil sorunlarını yapay zeka destekli teknolojisiyle çözüyor. Görüntülü görüşmede hem size hem de hastanıza 18 farklı dilde anlık çeviri sunuyor. Belirtilerinizi veya tedavi tercihlerinizi tam bir güvenle açıkladığınızı hayal edin. Artık kafa karışıklığı yok, yanlış anlaşılmalar yok. Kullanıcılar bilgilerini girdikten sonra çeviri dilini seçerler. Toplantı başladıktan sonra Onlytaw herkese kendi dilinde iletişim imkanı sağlar. Sadece kendi dilinizde konuşun. Yapay zeka teknolojisi konuşma anında hastanıza simultan çeviri hizmeti sunsun, konuşmaları anlık çevirsin, iletişim kolaylaşsın. Onlytaw'un yepyeni çeviri teknolojisiyle uzmanlar, detaylı ameliyat öncesi danışmanlıklar, işlem sonrası takipleri sağlayabilir ve soruları mükemmel bir netlikle yanıtlayabilir. Hemen başlayın. Onlytaw.